It is simply a perfect day. What a joy to be out on my way. All I know is I don't.
Kara Üzüm'ün iki tane sorusu olacakmış. Gratis'teki görevli BB kremlerden önce nemlendirici kullanmak şart değil. Yüzü temizledikten sonra doğrudan uygulanabilir. Gözaltı BB krem de aynı şekilde dedi. Ben nemlendiricisiz kullanmadım ama bunu doğru bulup bulmadığınızı merak ettim. Sizler ne düşünüyorsunuz? İkinci soru, suya dayanıklı ve zor çıkan maskaraları kirpiklere hasar vermeden en kolay çıkarma yönteminiz nedir? Hangi ürünlerden yararlanıyorsunuz? Birinci soru, BB kremlerin içinde yüz nemlendiricisi vardır. Normal olarak BB kremden önce nemlendirici kullanmanıza gerek yok. Gözaltı BB krem, şimdi araştırdım, Garnier'den başka galiba piyasada hiç yok. BB kremler ve CC kremlerle ilgili bir video çektim. Onu yayınlamaya resmen utanıyorum çünkü kafamda pembe peruk var. Hangi kafayla çekmişim bilmiyorum. Yani bir şey kafası değil. Parti dünyasından pembe peruk almıştım. Hayatım boyunca kahkülüm olsun istedim. Kıvırcık saçla hayatımda hiçbir zaman kahkülüm olamayacak. Mümkün değil. Ve koca bir videoyu onunla çektim. Ben o videoyu çektiğimde dünyada ilk CC krem çıkmıştı. Hatta bir marka DD krem çıkaracağını duyurmuştu. O DD krem hala çıkmadı bu arada. Bu BB krem, CC krem, DD krem belki çıkarsa EEFF falan, bunların bir pazarlama numarası olduğunu evet tabii ki düşünüyorum.
Herhangi bir yanlış anlaşılmayı engellemek için buraya eklemek istedim. Pazarlama numarası olduğunu düşündüğüm söylediğim şey bu. Bütün markaların sürekli BB krem ve işte artık CC falan çıkarması. Yoksa ürünlerle ilgili hiçbir sorunum yok. Çok çok güzel BB kremler ve CC kremler var.
BB kremin icat edilme amacı ameliyatlardan sonra yarayı hem iyileştiren hem de yara izini kapatan, haliyle hem kozmetik bir amaca yönelik hem de içinde ilaç olduğu için iyileşmeyi hızlandıran bir ürün diye piyasaya ilk kez çıkıyor çok uzun yıllar önce. O videoda bunun böyle tarihini falan anlatmıştım. Kozmetik dünyasının yeni ürünler çıkarması gerekiyor biliyorsunuz. Bu da böyle tutmuş bir yöntem. Yani rimel bile çünkü sürekli yeni rimel çıkarması gerekiyor. Ürünleri ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar herkes memnun kalıyor olursa olsun hiçbir marka bu üründen herkes çok memnun, ben bunun yeni bir modelini çıkarmayayım demiyor. Böyle bir şey yok. Kozmetik dünyası böyle değil. Sürekli yeni koleksiyonlar çıkarmak zorundalar. Her sene defalarca. Bu BB krem olayı da CC, DD falan diye devam ederek gidiyor. Şimdi gözaltı BB krem diye bir şey Garnier'de var bildiğim kadarıyla. Başka yok. Bildiğim kadarıyla derken internette baktım ve göremedim. Aslında BB kremin mantığına aykırı bir şey. Gözaltı kapatıcısı başka bir şey yani.
Öyle bir isim vermişler ona. O yüzden o üründe nemlendirici var mı yok mu bilmiyorum ama BB kremin tanımında zaten içerisinde nemlendirici de olan bir ürün olduğu yazıyor. O nedenle BB krem nedir diye baktığında zaten içinde nemlendirici var. O yüzden evet, kullanmana gerek yok. Ama eğer cildin çok kuruysa hem nemlendirici hem üzerine BB krem sürdüğünde gayet güzel oluyor. Hiçbir böyle yağlanma, parlama bir şey olmuyor. Cildin bütün bu ürünleri emiyorsa demek ki zaten cildin çok kuru olduğu için bunlara ihtiyacı var. Böyle bir durumda hatta sadece BB krem kullanacak olsan demek ki kuru ciltlere özel bir BB krem kullanıyor olman lazım. Normal ya da yağlı ciltlere özel değil, cildin eğer kuruysa ona uygun davranıyor olman lazım. Bu cevabı verdikten sonra şunu da mutlaka söylemek lazım. Böyle kesin kanunlar, kurallar falan yok. Onun altına o sürülmez, bununla bu yapılmaz falan gibi. Herkesin kendi cildi ayrı. İki tane insan nasıl DNA'sı aynı olamıyor, yüzü birebir aynı olamıyorsa iki tane insanın cildi de %100 aynı hiçbir zaman olamıyor. Kimse BB kremin altına nemlendirici sürmüyordur. Sen sürdüğünde cildin çok güzel emiyordur, güzel görünüyordur. O zaman hiçbir sakınca yok.
Benim suya dayanıklı makyaj için en beğendiğim makyaj temizleyici Balms Away The Balm'ın, fakat bulmakta biraz zorlanıyorum. Daha önce bazı videolarda bahsetmiştim. Her zaman stokta bulunmuyor. Ayrıca bir videom var saç bakımı ile ilgili, ismi Saç Bakımı Uzun ve Sağlıklı Saç Uzatma bölümü 2 Besleyici Yağlar. Orada bahsettiğim yağların çoğu banyoda duruyor. Özellikle zeytinyağı ve badem yağını önerebilirim göz makyajı temizlemek için. Onları da arada göz makyajı için kullanıyorum.
Cildi kuru olanların sorularıyla devam ediyoruz. Fondötenin üzerine pudra sürünce toz toz görüntü oluyor ve suratta bir şey olduğunu belli ediyor ve berbat görünüyor. Neden ve ne yapabilirim? Esma Yılmaz sormuş. Eğer cildiniz yağlı değilse pudra sürmenize hiç gerek yok. Eğer cildinizin tamamı yağlı değil de mesela T bölgeniz yağlıysa sadece T bölgenize hafif bir pudra sürmeniz yeterli. Herkes fondötenin üzerine pudra sürecek diye bir şey kesinlikle yok. Cildiniz kuruysa kesinlikle sürmeyin. Cildiniz normalse ve gün içinde fondöteniniz parlama yapmıyorsa, kendi kendine sabitleniyorsa kesinlikle sürmeyin. Hiç gerek yok. Bence her zaman kullanmamız gerekenin minimumunu kullanmalıyız. Yoksa böyle zaten bir şekilde sırıtıyor, kendini belli ediyor, gereksiz olduğunu ortaya koyuyor. Sizin de cildiniz tahmin ediyorum ki yağlı değil. Yoksa toz toz görünmezdi, cildinizin yağı pudrayı emiyor olurdu. Bence pudra sürmenize gerek yok. Bana öyle gibi geldi. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.